Merhaba arkadaşlar. Ceviz fidanı kaç yaşında meyveye yatırılmalı? Bu gördüğümüz fidan sekiz yaşında sözde. Ama maalesef hiç sekiz yaşında bir görüntümüz yok. Yani onun için öncelikle ağaçlarımızı büyümeden meyve almıyoruz. Bu fidanımız böyle büyüseydi güzelce sekiz yaşında en az bir, bir buçuk çuval yeşil kabuklu cevizini alırdık. Ama maalesef bunlardan üçer beşer onar tane ceviz alındığına seviniliyor. Onun için önce beş yaşından evvel meyveyi kesinlikle toplamıyoruz arkadaşlar ticari olarak. Ha üç beş tane beş on tane yemelik kalabilir ama abartı meyveye yatırırsanız ağaçlarınız bodur kalır, büyümez. İşte bodur cevizin hikayesi de buradan başlar. Onun için öncelikle büyütüyoruz. Sonra meyveye yatırıyoruz. Burada bütün bahçe aynı sekiz yaşında ve hiçbir gelişim yok. İşte örneklerimiz burada sizlere canlı bir şekilde önümüze çıkıyor. Siz siz olun. Kesinlikle ve kesinlikle önce fidanlarımızı büyütüyoruz. Sonra meyveye yatırıyoruz. Eğer bunlar büyüseydi, normal hale gelseydi şimdiye çoktan bu masrafları çıkarmış olacaktı. Ama maalesef hemen dikildiğinin ikinci senesi, üçüncü senesi bu Türkiye'de genel sorun ve bununla çok karşılaşıyoruz. Ya benim cevizim budanmaz, ceviz budatılmaz. Onlar bazı kişilerin para kazanmak için uydurduğu laflar, bilmem neler bilmem neler. İşte arkadaşlar bahçe önümüzde. Şimdi bunun yanına bir de bakım eklenince, bakım olmayınca aslında bakım çok ama doğru bakım yok. Şimdi bahçe sahibinin masrafı çok, gerçek bakımı yok. Burada önemli olan doğru bakım, doğru besleme ve ondan sonra meyve. Şu fidanımız. Bunların içlerinde en güzellerinden bir tanesi diyebilirim. Bak sekiz yaşında. En güzel bir tane fidanımız. Şimdi bu fidanımız normalde üç yaşındaki gibi. Ama maalesef tamam sekiz yaşında, üzücü bir durum. Nasip olursa bunlar bu sene Biz el attık. Sizlere peyderpey hepsini paylaşacağım bu bahçenin. Bugün yedi Nisan iki bin yirmi üç, beş yıl bu bahçenin takibini yapacağız. İnşallah bakalım sonuçları ne olacak. Hep birlikte çalışıp göreceğiz. M S Tarım olarak profesyonel ekibimizde Türkiye'nin her yerinde ceviz aşı, budama, bahçe kurulumu ve teknik destek hizmeti ver-, veriyoruz. Ayrıca her türlü aşı ve budama malzemeleri satışını yapıyoruz. Web sitemiz m s tarım nokta com. Buradan alttan çoğu da aşısız arkadaşlar. Onlar da aşı olacak. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.